Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, Emri Yazilim Hocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde Row Number, Rank, Dense Rank ve NTile olarak bilinen bazı Windows fonksiyonlarını görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Bu dersimizin içerisinde bazı Windows fonksiyonlarının ne şekilde kullanılması gerektiğini görmeye çalışacağız. Ve bu sayede Windows fonksiyonlarının ne şekilde kullanıldığını ve bazı püf noktalarının neler olduğunu anlamış olacağız. Ve bu dersimizde yine aynı şekilde AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen veri tabanını kullanacağız. Ve bunun içerisinde bulunan Product tablosu ile ilgili olan bazı sorgulamalar yapmaya çalışacağız. Ve daha sonrasında da Sales Order Header olarak değerlendirilen yine farklı bir tablo ile bazı kodlamalar yapacağız. Ve zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve buradaki kodlama işlemlerine devam edelim. Ve zaman kaybetmeden diyorum ki git ve benim için buradaki kodlamaya başla. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki ilk önce bir tane tablo bulalım ve bu tabloyu da diyorum ki git ve benim için Sales Lite'ın altından buradaki kullanacağım tabloyu getir. Ve buradaki kullanacağımız tablo da arkadaşlar ilk önce Product olarak değerlendirilen tablodur. Ve bunu sürükleyip bırakıyorum buraya ve kodlamaya devam ediyorum. Ve ilk önce diyoruz ki git ve bizim için ilk önce Product ID değerini getir. Ve bu sayede arkadaşlar ürün ID değerini alacağım. Ve daha sonrasında ürünün ismini alalım ve en son olarak da diyelim ki git ve bizim için örneğin bir de renk değerini getir. Ve bu şekilde bir kod yazıp bunu execute ettiğimiz takdirde buradaki tüm ürün değerlerini elde edebiliriz. Ve bizim bu dersimizi yapmamızın amacı rank fonksiyonu gibi bazı sıralama fonksiyonlarını öğrenmek. Ve bunun için arkadaşlar birinci fonksiyon olan row number olarak değerlendirilen fonksiyon ile işleme başlayacağım. Bunun için arkadaşlar row number yazdığım takdirde IntelliSense sayesinde buradaki kodlamayı görebilirim. Ve bunun bir fonksiyon olduğunu ve içerisine bir argüman alıp almadığını bu parantezin içerisinden öğrenebiliyorum. Ve bu benim için arkadaşlar begin tarzında bazı veriler döndürmektedir. Ve bu dönen verilerin ne şekilde ifade edildiğini yine buradaki kodlamalar sayesinde göreceğiz. Buradaki begin'in manası şudur. Ben senin için yaklaşık 19 karaktere kadar destek veren bazı sıralama işlemleri yapabilirim. Ve bunun ne şekilde yapıldığını biz bazı tabloların üzerinden göreceğiz. Row number değerini yazıyorum ve daha sonrasında buradaki kodlamayı tamamlıyorum. Çünkü içerisine herhangi bir kod değeri almıyor.
Ve bunun ardından arkadaşlar bir S değeri yazdıralım ve daha sonrasında bu S değerinin ardından buna yeni bir isim verelim. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar bir tane köşeli parantezin içerisinden satır numarası olarak değerlendirilen bir tane sütun ismi verelim. Ve daha sonrasında bunu seçiyor ve bunu execute ediyorum. Ve baktığımız zaman buradaki mesajın içerisinde bir hata meydana geldi. Ve buradaki mesajda diyor ki row number olarak değerlendirilen fonksiyonumun kullanımı bu şekilde değildir. Ve bunun içerisinde bir tane over olarak değerlendirilen deyim kullanılmak zorundadır. Ve bundan dolayı kod syntax'ının içerisine buradaki over deyimini de ekleyeceğiz. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için over değerini yazdır. Ve bunu bu şekilde yazmam acaba benim için yeterli mi? Tekrar bunun içinde bir parantez açıp kapatıyorum ve daha sonrasında F5'e basarak bunu derliyorum. Ve bu defa arkadaşlar yine farklı bir hata bizim için gönderildi. Ve bu hata mesajının içerisinde diyor ki order by olarak değerlendirilen class değeri buradan eklenilmedi. Ve bundan dolayı herhangi bir sıralama işlemi yapamadığından dolayı buradaki ranking işlemi iptal edildi. Ve bundan dolayı da row number olarak değerlendirilen fonksiyonumuz hala işlevini sürdüremiyor. Ve bundan dolayı over'ın içerisine giriyor ve diyorum ki git ve benim için bir order by işlemi yaptır. Ve bundan dolayı da diyorum ki order by değerimi yazdır ve buradaki sıralaman gereken değer örneğin diyelim ki product ID değeridir. Ve bunun içerisine product ID değerini yazdığınız takdirde işlemleriniz artık tamamlanacaktır. Ve bu sayede arkadaşlar buradaki order by değeri A'dan Z'ye sıralanacak ve daha sonrasında kodlamalar bizim için devreye girecektir. Ve bunu bu şekilde yazmamızın ardından şimdi yine bunu seçelim ve daha sonrasında bunu derleyelim. Ve baktığımız zaman satır numarası olarak değerlendirilen sütunun içerisinde bu şekilde bazı değerler yazdırıldı. Ve en alta indiğimiz takdirde toplam 295 tane satırın olduğunu buradaki satır numarasından öğrenebiliyoruz. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de geçelim farklı bir fonksiyona. Yani bu anlatmış olduğumuz gibi aynı burada da işlemini devam ettirmektedir. Ve yine farklı işlemlerin içerisinde yine bunu farklı varyasyonlarda göreceğiz. Ve şimdi de diyorum ki git ve benim için rank olarak değerlendirilen fonksiyonu kullan. Ve yine aynı şekilde bunun da içerisine bir argüman almadığını ve yine begin tarzında bazı veriler döndürdüğünü buradaki sorgu değerinden öğrenebiliriz. Ve yine aynı şekilde bunu da kapatıyorum arkadaşlar. F5'e bastığım takdirde yine over hatasını buradan alabilirim. Ve bundan dolayı bu şekildeki ranking fonksiyonlarında bir over deyimi kullanma mecburiyetim vardır. Ve bunun içerisine diyorum ki yine git ve benim için order by yardımı ile bir tane sıralama işlemi yaptır.
Order by diyoruz ve yine aynı şekilde arkadaşlar burada product ID değerini yazıyor ve daha sonrasında yeni bir sütun ismi buradan gösteriyoruz. Ve bu defa da arkadaşlar yine aynı şekilde değerimi yazabilir veyahut da bu defa da rank olarak değerlendirilen bir fonksiyon değerini buradan ifade edebilirim. Ve bu şekilde bir kodu seçip bunu tekrar execute ettiğim takdirde buradaki sıralama işleminin yapıldığını ve bu şekilde bazı kodlamaların bizim için ifade edildiğini buradaki sorgu sonucundan öğrenebiliriz. Peki arkadaşlar, buradaki değerlerimizi, yani product ID değerlerimizi buradaki color değeriyle değiştirir isek acaba ne olur? Bunun için de arkadaşlar aynı şekilde bunu kopyalayalım ve bir altına yapıştıralım. Ve buradaki color değerlerini diyorum ki git ve benim için sıralamaya dahil et. Ve bunu seçip tekrar bunu execute ettiğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi satır numarası 1'den başlayarak devam etti. Ve daha sonrasında arkadaşlar black, blue, multi, daha sonrasında red gibi bazı renk değerleri bizim için elde edildi. Ancak buradaki tüm null değerler için bir renk değerini verdiğini ve daha sonrasında buradaki 50 değerinin sonlandırılıp 50 tane veri değeri atlanılıp burada 51'den başlanıldığını görebiliriz. Ve bu da arkadaşlar bizim için ne yaptığımızın göstergesidir. Ve bunun ardından diyorum ki git ve benim için ilk önce product ID için buradaki diğer fonksiyonumu kullan. Ve bu da arkadaşlar dense rank olarak değerlendirilen bir fonksiyon değeridir. Ve yine yapısı diğer fonksiyonlarım ile aynıdır. Ve yine aynı şekilde over değerini yazıyor ve bunun içerisine de order by değerini yazıyor ve daha sonrasında buradan bir product ID değerini direkt olarak buraya ekliyorum. Ve bunu arkadaşlar tekrar seçip tekrar derlediğimiz takdirde yine aynı şekilde 1'den 200 değerlerine kadar buradaki sorgu sonuçlarını alabiliyoruz. Ve buradaki sayıların tamamen aynı olduğunu yine sorgu sonucundan elde edebildik. Ve daha sonrasında yine buradaki fonksiyonumu da kopyalıyor ve yine buraya yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun ne şekilde işlem yaptığını şimdi de color olarak değerlendirilen sütun için görelim. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde bu şekilde bazı sonuçlar elde edebiliyorum. Ancak buradaki color değerini de yine buraya yazdıralım. Ve bunun da arkadaşlar ismine diyelim ki örneğin dense rank olarak değerlendirilen bir isim ile buradaki ismine devam ettir. Ve bunu derlediğimiz zaman yine aynı şekilde bazı veri değerleri yazdırıldı. Örneğin tüm null değerleri için dense rank olarak değerlendirilen buradaki değerimizin içerisine bir değerleri eklenildi. Ancak arkadaşlar buradaki işlemler tamamlandı ve artık siyaha geçildi. Ve Siyaha geçilmesinin ardından buradaki rank değerinden 50 sayı atlanıldı ve daha sonrasında 51'den devam edildi. Ve dense rank için bu işlem söz konusu olmadı. Çünkü tüm bir değerlerini yazdırdı ve daha sonrasında işlem bitti ve kaldığı yerden farklı bir sayı ile yine işlemine devam etti. Ve bu sayede arkadaşlar iki fonksiyonun arasındaki farkın neden bu şekilde olduğunu yine anlama fırsatı bulduk. Yani arkadaşlar en alta indiğimiz takdirde buradaki değerimde toplam 10 tane renk değerinin olduğunu görebiliriz. Ve buradaki renk değerlerimiz null değer ile, yellow değerler ile, mavi, sarı gibi renkler ile burada renklendirilmiş oldu. Ve buradaki 260 sayısı da bizim için buradaki numara değerlerini gösterdi. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde sıralamalar yapabilir ve yine işlemlerinize devam edebilirsiniz. Ve bunun ardından şimdi geçelim farklı varyasyonlardaki kodlarımıza. Ve bu defa da arkadaşlar yine aynı şekilde order by yardımı ile ascending ve descending olarak bazı sıralamalar yapacağım. Ve bu sıralama kargaşasının ne şekilde oluşturulduğunu yine farklı bir örnek ile görmüş olacağız. Ve zaman kaybetmeden kodlama işlemlerine yine başlıyorum. Ve yine aynı şekilde Sales Light'ın altından Product tablosunu getirelim. Ve yine aynı şekilde buradan Product ID değerini çağırıyorum. Daha sonrasında bunun ismini çağıralım. Ve daha sonrasında da bir color değerini almamız yeterli olacaktır. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradan row number olarak değerlendirilen buradaki fonksiyon ile işlemime devam edeceğim. Ve yine yazar yazmaz buradaki IntelliSense devreye girdi ve kodlamalar yine çalıştı. Ve buradaki over değerini neden yazmamız gerektiğini de bu sayede pekiştirmiş oluruz. Ve bunun içerisine diyorum ki git ve benim için order by değerini yazdır. Ve bu defa arkadaşlar yine aynı şekilde product ID olarak değerlendirilen buradaki ürün ID değerini yazdırıyoruz. Ve daha sonrasında bir S değeri diyelim ve buradan arkadaşlar örneğin satır 1 değerini yazdırıyorum. Ve daha sonrasında kodlamalarımızı tamamlayalım ve F5'e basarak kodlarımızı derleyelim. Ve bu defa da arkadaşlar yine rank olarak değerlendirilen fonksiyonu kullanacağız. Ve yine aynı şekilde bir over deyimi ve bunun içerisinde bir order by sıralama işlemi. Ve buradaki yapı aynı olduğu için yine kopyalayarak bunu buraya yapıştırabiliriz. Ve bu defa ascending değil, yani bunu yazmak yerine diyorum ki git ve benim için descending olarak değerlendirilen bir sıralama işlemi buradan yaptır. Ve bu şekilde bir kod yazıp arkadaşlar bunu tekrar derlediğimiz takdirde buradaki kodları daha iyi anlayabiliriz. Ve baktığımız zaman bu şekilde kodlamaların nasıl olduğunu bu şekildeki kod sayesinde öğrenebiliyoruz.
Eğer ki arkadaşlar buradaki iki fonksiyonu da aynı şekilde kullansaydık ve bunlardan bir tanesi satır 1 ve bir tanesi de satır 2 olsaydı acaba bu sıralama nasıl olurdu? Ve bunu seçip tekrar derlediğimiz takdirde bu şekilde bazı sonuçlar elde edebilirdik. Yani arkadaşlar buradaki ilk önceki işlemimiz buradaki değerleri A'dan Z'ye sıralamak olacaktı. Ve daha sonrasında descending olarak sıralayacak ve işlemi buradan sonlandıracaktı. Ve baktığımız zaman yine aynı şekildeki veri değerlerini buradan elde edebiliriz. Bir tanesi descending olarak sondan başlayarak yazdırıldı. Bir tanesi de birden başlayarak sona doğru devam etti. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı işlemler yapabilir ve buna göre bazı kodları elde edebilirsiniz. Ve bunun ardından şimdi geçelim farklı varyasyonlardaki kodlarımıza. Yine aynı şekilde arkadaşlar diyorum ki Sales Light'ın altına git ve benim için bu defa Sales Order Header olarak değerlendirilen tabloyu çağır. Ve bu tablonun içerisinden diyeceğim ki Sales Order ID değerini getir ve daha sonrasında arkadaşlar bir altına inelim ve buradaki gelen bazı değerlerimizi, bazı para birimi değerlerimizi yuvarlayalım. Ve bir yuvarlama işlemini yapabilmek için round fonksiyonunu kullanmak bizim için yeterli olacaktır. Ve bunun içerisine diyorum ki git ve benim için yuvarlayacağın buradaki değerin total due olarak değerlendirilen veri olmasını söyle. Ve bir virgül yazıyor ve daha sonrasında bunun hassaslık ayarının 2 olarak değerlendirilmesini söylüyorum. Ve bu sayede arkadaşlar yüzlük kısma kadar bir yuvarlama yapacak ve daha sonrasında bunları bana sunacaktır. Ve bunun ismi de yine due olarak ifade edilen bir sütun ile isimlendirilsin. Ve bunun ardından asıl kodlama işlemlerime artık başlayabilirim. Ve buradan rank fonksiyonunu yazıyor ve içerisine diyorum ki git ve benim için buradaki over değerlerini yazmaya devam ettir. Ve buradan yine aynı şekilde bir order by değeri kullanacağım. Ve bu defaki sıralama unsurum buradaki due değeri. Peki buradaki due değerini yazar isem bu benim için listeye dahil edilir mi? Bunu bu şekilde yazıp arkadaşlar daha sonrasında diyelim ki git ve bizim için buradaki değerimizin rank olduğunu söyle. Ve bunun için arkadaşlar yine S1 olarak bir tane isim veriyorum. Ve bunu bu şekilde seçip bunu derlediğimiz takdirde due değerinin tanınmadığını buradan söylemektedir. Ve bundan dolayı burada bir sıralama işlemi yapar iken direkt olarak tüm sütun değerlerini yazmam gerekecektir. Ve bundan dolayı almış olduğum buradaki tüm kod değerini kopyalıyor ve buradaki due değerinin içerisine yapıştırıyorum. Ve bunu seçip daha sonrasında derlediğimiz takdirde bu şekilde bazı sonuçlar elde edebiliriz. Ve baktığımız zaman birden başlayarak bu liste uzamıştır ve 32 değerine göre bir rank, yani bir sıralama işlemi buradan yaptırılmıştır. Ve eğer ki arkadaşlar buradaki sıralama unsurunu descending yapmak istiyor isek burada bir desc değeri yazmamız yeterlidir.
Ve bunu derlediğimiz takdirde sıralama terse dönecektir. Ve buradaki 120.000 değerinin birden başladığını buradan görebiliriz. Ve bunun ardından şimdi geçelim diğer fonksiyonumuza. Ve buradaki sıralama işlemi de sayısal verilerin üzerinde yapılan bir sıralama değeridir. Ve ikinci sıralama unsurumuz dense olarak değerlendirilen bir ranking işlemi. Ve yine aynı şekilde buradaki over değerini kopyalıyor ve daha sonrasında bunu aynı şekilde buraya yapıştırıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar yine işlemler tamamlandı ve buna da diyorum ki S2 olarak değerlendirilen bir isim ver. Ve son olarak da bir de satır numaramız vardı ve bu da arkadaşlar row number olaraktan değerlendiriliyordu. Ve yine aynı şekilde yapıştırdık ve buna da dedik ki git ve S3 olarak yeni bir isim verdir. Ve bunu seçip tekrar execute ettiğimiz takdirde bu şekilde yeni sıralama işlemleri yaptırılır ve buradaki sıralama unsurları yine satır numarasına göre, dense rank fonksiyonuna göre veya rank fonksiyonuna göre ayarlanır. Buradaki bazı veri değerleri aynı olduğundan dolayı burada bazı atlama işlemleri yaptırılır veyahut da atlama işlemleri yaptırılmadan buradaki diğer veriler kontrol altına alınır. Ve bizim örnek olarak göstermiş olduğumuz konularda direkt olarak bu 3 satır görünmektedir. Ve bu 3 satır sayesinde yine konuyu tamamen anlayabilir ve bu şekilde yine yorumlama fırsatı bulabiliriz. Ve son olarak arkadaşlar şimdi geçelim NTile olarak değerlendirilen fonksiyonumuza. Ve bu sayede arkadaşlar 4 tane window fonksiyonunu görmüş olalım. Ve bunun için de yine aynı şekilde bir tane tabloyu çağıralım ve bunun içerisindeki verileri inceleyelim. Ve buradan diyorum ki from, daha sonrasında Sales Light'ın altından git ve benim için product olarak değerlendirilen tabloyu getir. Veya arkadaşlar diyelim ki yine sayısal verilerin üzerinden devam edelim ve yine aynı şekilde Sales Order Header tablosunu çağırıyorum. Ve yine aynı şekilde total due mantığı ile buradaki kodlamaya devam edeceğim. Ve ilk önce diyorum ki Sales Light'ın altında bulunan tabloyu çağırdın. Ve bunun içerisinde bulunan Sales Order ID değerini getir. Ve bunun ardından diyorum ki git ve benim için yine bir yuvarlama işlemi yaptır. Ve buradaki yuvarlamayı yaparken diyeceğiz ki yine aynı şekilde buradaki round fonksiyonunu kullan ve buradaki fonksiyonun içerisinde kullanacağın değer yine total due olarak değerlendirilen veridir. Ve yine -2 hassaslığına göre buradaki kodları elde ediyorum. Ve buradaki veri değerimi yine aynı şekilde bir isim vererek devam ettirelim. Ve bunun içerisine diyorum ki git ve benim için bu defada NTile olarak değerlendirilen buradaki veri değerini kullan. Ve burada NTile değerini yazdığım takdirde yine aynı şekilde geriye dönecek veri değerinin BigInt olduğunu görebiliriz. Ve bunun içerisine bir argüman değerinin girilmesi gerekecektir. NTile değerinin içerisine bir expression değeri olarak diyorum ki git ve benim için bir 2 değerini yazdır. Ve önceki dersimizin içerisinde bulunan slaytta da buradaki 2 değerinin nasıl yazdırıldığını göstermiştik.
Ve daha sonrasında yine aynı şekilde buradaki ranking işlemleri gibi buradaki kodlama değerini yazmam gerekecektir. Ve bunun için aynı şekildeki kod değerimi kopyalıyor ve yine buraya yapıştırıyorum. Ve buradan diyelim ki S yardımı ile diyelim ki S1 olarak değerlendirilen sütun ismini buradan yazdır. Ve bunu arkadaşlar seçip tekrar execute ettiğimiz takdirde buradaki veri değerlerinin sadece 1 ve 2 grubuna ayrıldığını görebiliriz. Ve buradaki sıralama unsuru toplam 2'ye bölündü ve buradaki sayılar 16 16 paylaştırıldı. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde buradaki kodumuzu kopyalayalım ve yine bir altına yapıştıralım. Ve bu defa da arkadaşlar 32 değerine diyelim ki git ve benim için toplam 8 gruba ayır. Ve bunun da ismi S2 olaraktan değerlendirilsin. Ve tekrar bunu execute ettiğimiz takdirde bu defada bu şekilde farklı gruplara ayrıldı. Ve bu defada maksimum grup numaramız 8 olaraktan değerlendirildi. Yani buradaki 8 değeri mutlaka bunun içerisinde geçmek zorundadır. Ve baktığımız zaman bunun içerisinde dörder dörder parçalara ayrıldığını ve bir değerinin dahi 4'e ayrıldığını öğrenebiliriz. Ve yine aynı şekilde kodumu kopyalıyor, yapıştırıyorum buraya ve buradaki grup sayısını 10 yapıyorum. Ve daha sonrasında bunu seçip derlediğim takdirde buradaki işlem tamamlandı ve işlemi daha eşit olabilmesi için farklı bölümlere ayrıldı. Oysa ki yapması gereken değer hepsine üçer üçer değer vermek ve daha sonrasındaki kalan kısmı ikişer ikişer dağıtmak. Ve yine aynı şekilde bu prosedürü uyguladığını ve 1 ve 2 olarak değerlendirilen sütunlara farklı olarak bir ekstradan değer verdiğini buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı kodlar yazabilir ve bunlar hakkında bazı bilgileri bu şekilde elde edebilirsiniz. Peki arkadaşlar, buradaki fonksiyonlarımız sadece select ile birlikte mi kullanılıyor? Ve bunu da göstermek amacıyla son bir örnek uygulama yapalım. Ve yine SalesLight'ın altından diyorum ki git ve benim için Product ID olarak değerlendirilen buradaki veri değerlerini getir. Ve bunun için yine aynı şekilde sütun ismimizi seçelim ve daha sonrasında bir virgül, daha sonrasında isim alanı ve daha sonrasında da bir color alanı ile işlemimizi tamamlayalım. Ve bunun ardından arkadaşlar buradaki değerimizin içerisine diyelim ki git ve buradaki seçmiş olduğun veri değerlerini göster. Ve buradaki veri değerini gösterebilmesi için diyeceğim ki git ve benim için örneğin row number değerini kullan. Ve bunun içerisindeki değerlerimize yine aynı şekilde bir over değeri yazacağız. Ve bunun içerisine diyorum ki git ve benim için order by yardımı ile buradaki sıralama işlemlerini yaptır. Ve sıralama işlemi için arkadaşlar yine aynı şekilde buradan Product ID olarak değerlendirilen sütunu kullanacağım. Ve bunun arkadaşlar benim için örneğin satır no olarak değerlendirilmesini söyleyelim. Bu şekilde kodumuzu seçip derlediğimiz takdirde hiçbir problem olmadan buradaki kodlar yazılıyor ve buradaki numaralandırma işlemleri başarılı bir şekilde gerçekleşiyordu. Peki arkadaşlar, buradaki kodu devre dışı bırakalım ve buradaki satırlar üzerinden devam edelim. Örneğin diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için burada yeni bir where şartı yazdır. Ve buradaki şartın içerisinde de kullanabilmek için buradaki tüm fonksiyonumun içerisindeki verileri kopyalıyorum. Ve daha sonrasında buraya yapıştırarak buradaki şartların ne şekilde değerlendirildiğini inceliyorum. Diyoruz ki arkadaşlar, git ve bizim için buradaki sayı değerlerini getir. Ve buradaki gelen cevaplara göre benim işlemlerimi buradan yaptır. Ve bunun içerisinden benim için bir tane BigInt değeri gelecektir. Ve buradaki BigInt değeri için diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için between olarak değerlendirilen değeri kullan ve bu sayede bir aralık belirt ve bunun arasında bulunan bazı ürün değerlerini getir benim için. Ve buradan diyorum ki git ve benim için 25'ten başla ve daha sonrasında bir AND operatörü ve bunun da ardından 50 değerini yazıyorum. Ve bu şekilde bir kod yazarak arkadaşlar acaba 25 ile 50 arasındaki ürünleri bulabilir miyim? Ve bu şekilde bir sorgu yapmamın ardından diyorum ki git ve benim için burada order by yardımı ile buradaki product ID değerini sırala. Ve bunu seçip tekrar bunu derlediğim takdirde bu şekilde bazı sonuçlar elde edebiliriz. Ve bu sonuçlar neden geldi? Buradaki veri değerlerinden dolayı. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki run fonksiyonunun sadece select ile birlikte mi kullanılacak cevabının hayır veya evet olduğunu buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Ve buradaki order by değerini silelim. Tekrar bunu arkadaşlar seçip derleyelim. Bakalım hata ortadan kalkacak mı? Ve derlediğimiz zaman bunun where ile kullanılmadığını ve bizim için buradaki window fonksiyonlarının bir select ile kullanılmak zorunda olduğunu buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi slaytımıza geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde window fonksiyonları hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde case ve window fonksiyonları hakkında bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.